Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bol köpüklü Türk kahvesi nasıl yapılır onu paylaşacağım arkadaşlar. İlk olarak cezvemizi alalım. Kahvemizi ve şekerimizi ayarlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi bir kişilik yapacağım. E, o yüzden bir fincana iki çay kaşığı tepeleme kahve dolduracağız. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle bir, iki. Ee, şeker durumunu şöyle ayarlıyoruz arkadaşlar. Ben az şekerle içtiğim için şöyle yarım çay kaşığı koyuyorum şekerini. Hangi fincanla yapacaksam o fincana suyumu dolduruyorum ve cezveme döküyorum. Güzel bir şekilde ocağa almadan önce güzelce karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvemi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağımın en küçük gözüne en kısık ayarda e, pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bol köpüklü Türk kahvesinin en önemli e, iki tane püf noktasını paylaşayım sizlerle. E, kahvemizi ocağa koymadan önce güzel bir şekilde karıştıracağız arkadaşlar. Onun güzel bir şekilde karışması gerekiyor. E, ikinci olarak da e, ocağa aldıktan sonra karıştırmayacağız arkadaşlar. E, kesinlikle karıştırma yapmayacağız kaynayana kadar. Evet arkadaşlar, kısık ateşte kahvemin kaynamasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kahvem e, kaynamak üzere. Kısık ateşte pişmesi çok önemli arkadaşlar. Lütfen kahvemizi kısık ateşte pişirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kahvem kaynamaya başladı ve hemen ocaktan alacağım kahvemi. Güzel bir şekilde köpüğünü görüyorsunuz, ne kadar güzel. Ee, hemen şimdi kahvemi alıp fincanıma boşaltacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvemi fincanıma boşalttım. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir köpüğü çıktı. Bol köpüklü çok güzel bir kahve oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.